Yılbaşı parfüm önerileri Part iki. Bugünkü önerilerimiz kadın niş parfümlerden devam edeceğiz. Birinci parfümümüz Amouage'dan Crimson Rocks parfümü. Sıcak baharatların bal ve gülle uyumunu hissedebileceğiniz gizemli, seksi, baştan çıkarıcı uyumunu özellikle ilk açılıştan itibaren o sıcak baharatları o teninizde sıcak dokunuşlarını hissedebileceğiniz en özel parfümlerden olmuş. Bana göre yılbaşı akşamında kullanabileceğiniz en özel parfümlerden biri. İkinci parfümümüz ise genel beğeniye açık olan parfümlerden biri. Kilian Love Don't Be Shy parfümü. Çiçeklerin uyumunu cennet bahçesinde hissedebileceğiniz, o çiçeklerin o kendinden emin uyumunu hissedebileceğiniz en özel parfümlerden, kalıcılığı ve sılajı on üzerinden dokuz verebileceğimiz muhteşem parfümlerden biri. Temiz kokuları sevenler için önerebileceğimiz ikinci parfümümüz. Üçüncü parfümümüz ise iki bin yirmi üç yılında çıkmış olan isminin hakkını veren Gecenin Kraliçesi parfümü Merchant of Venice'den Queen of the Night parfümü. İlk açılışta sıcak baharatlarla özellikle tarçın ve safranın o ateşli uyumunu hissedebileceğiniz, daha sonra böyle gizemli bir şekilde tütsülü amberi hissedebileceğiniz muhteşem uyumları olan başrolü özellikle o tütsülü bir şekilde, gizemli bir şekilde, kendinden emin ve baştan çıkarıcı bir şekilde amberin tütsülü uyumunu hissedebileceğiniz en özel parfümlerden. Alt notanın da sandal ağacının o güzel uyumunu, orta notada ambere uyumunu hissedebileceğiniz en özel parfümlerden biri olmuş. Bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız eğer bir arkadaşınıza paylaşıp videomuzu kaydederseniz çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.